Herkese merhabalar. Ezgi Yeşil'le Gündem Özel programı kaldığı yerden devam ediyor kıymetli izleyenler. Bugün kapılarımızı eğitim için açtık. Sabah da çok güzel bir programla başlamıştık ve yine aynı şekilde de Seferihisar'da yepyeni bir faaliyete geçen özel bir anaokulunu ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. Ee, Umut Anaokulu ve çok güzel bir ekip var. Ee, yayın öncesi de kendileriyle de çok güzel, verimli bir sohbetimiz oldu. E, tabii ki çocuklar deyince de akan sular duruyor bizde de. Eğitim küçük yaşta başlıyor. Ebeveynler bu konuda ne kadar katkı sağlıyor tartışılır tabii ki ama e, bundan sonraki görevler de tabii ki öğretmenlere düşüyor. Tabii okul öncesi eğitim öğretmenliği de bu konuda hakikaten çok kıymetli. Bizler de onlarla beraber e, söyleşimizi gerçekleştirmiş olacağız efendim. E, hemen kendilerini tanıtmak istiyorum. Seferihisar Özel Umut Okulu, Anaokulları'nın öncelikle kurucusu Derya Kestanecioğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, bu burada da okul müdürümüz, uzman öğretici olan Güner Erdoğan hanımefendi. Hocam hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk Ezgi Hanım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, ve Excellente kurucu ortağı eğitim danışmanlığında Umut Anaokulu'nda da danışmanlık veren kıymetli Şennur hocamız da, Şennur Tonca Dut hanımefendi. Efendim hoş geldiniz sizler de.
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz. Hoş bulduk.
Ee, böyle kadınlar girişimci eğitim statüsünde de görünce hakikaten gururlanıyorum. Ee, görevleriniz çok kıymetli ve Seferihisar'a sağladıklarınız da hakikaten çok kıymetli. Ben öncelikle teşekkür ediyorum geldiğiniz için de.
Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ağırladınız.
Rica ederiz efendim. Önce bu hikayenin başlangıcından başlayalım diyorum Derya Hanım.
Evet. <laughs>
Hayırlı olsun efendim. Ee, Umut Anaokulu'nun yolculuğu nasıl başladı?
Çok teşekkür ederim.
Hem de sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Derya Kestanecioğlu, Umut Anaokulu'nun kurucusuyum. Yani bu okulu kurarken aldığım en özel karar da oğlumun adını vermekti okula.
Çok güzel.
Evet, e, yani çoğunlukla da e, kurduğum her düzeni, aldığım her kararı da bir anne olarak düşünerek hayata geçirdim.
Değil mi?
Evet,
Çok güzel bir duygu. Ee, kaç yaşında oğlunuz şu anda?
şu an e, on bir yaşında Umut.
Ah, maşallah.
Evet,
Çok güzel ya. Evet, yani bu hikaye hakikaten çok önemli ve Seferihisar'da baktığın zaman çok hızlı gelişen bir nüfus var ve ihtiyaç ve talepleri de karşılıyor.
evet. Hı hı,
Peki bunu kurduğunuzda nasıl karşılandınız?
hı hı. Yani e, biz gerçekten bu hayalimizdi bizim. O yüzden bunu hayata geçirdik. Ve ben çocuklara karşı çok e, yani kırmızı çizgimdir çocuklar çok severim. E, bir anne olarak e, böyle bir iş yapmak istedim. Gerçekten e, bu fırsatı verdim. Kendi şey hmm, çok takıldım kusura bak.
Bir ihtiyaç oldu. Ay olsun, rica ederiz.
Evet <laughs> lütfen.
Ne demek? Yani işin hakikaten mutfağındasınız. Hem bir hayalinizi paylaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu çok güzel, çok kıymetli. Hani izleyenlerimiz için de, izleyicilerimiz için de o şey olsun, örnek olsun.
Hı hı,
Hem de sizleri daha iyi tanısınlar istedik.
evet, aynen.
Ee, çok güzel bir kadroyla başlamışsınız.
Evet, çok en büyük şansım zaten kadrom.
Ne kadar güzel.
Çok güzel öğretmenlerim, okul müdürüm, danışmanım. Ee, çok güzel bir kadrom var. Çok huzurlu bir ortamımız var. Ee, Evet, çocuk neşesi, çocuk kahkahası çok güzel.
Gelen çocuklar da bu heyecanı yaşıyor.
Yani bu yaşanmalı bence. O yüzden e, çok güzel bir iş başardığımızı düşünüyorum.
Tabii, tabii.
E, yani kendi yüreğimle kurdum bu okulu bir anne olarak.
Emeklerinize sağlık.
Çocukların kahkahasıyla, mutluluğuyla da büyüyecek inşallah.
İnşallah efendim, hayırlısı olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, efendim müdürümüz dedik, uzman eğiticimiz. Hocam sizleri tanıyalım.
Ee, Güner Erdoğan ismim. Umut Anaokulu'nun müdürüyüm. Ee, aynı zamanda okul öncesi öğretmeniyim. Ee, bir yandan da özel eğitim uzman öğreticisiyim.
Aa, çok güzel.
Yaklaşık yirmi yıldan fazladır çocuklarla birlikteyim, mesleğimi icra ediyorum. Keyifle ve zevkle. Ee, yani herhalde öğretmen olmalıymışım diye <laughs> öyle düşünüyorum.
Ne güzel.
Yani aslında değildi, ilk başta değildi aslında ama e, bu yola doğru geldim ve öğretmen olmam gerekiyormuş, öyle hissettim.
Hayalinizdeki mesleği yapıyorsunuz.
Yani mesleği yaptıktan sonra aslında gerçekten öğretmen olmak bizim ülkemizde hem çok güzel hem çok zor. Yani e, ama güzel yanları zor yanlarından daha çok, dokunduğumuz yer çocuk.
Değil mi?
E, bu hayattaki e, en saf, en işlenmemiş, siz işliyorsunuz, bir nakış işler gibi işliyorsunuz.
Değil mi?
E, ona ne kadar özen ve itina gösterirseniz o kadar güzel büyüyecek, o kadar güzelleşecek o nakış. Hatta ben Umut Anaokulu'na şöyle bakıyorum. Benim çocuklarım bahçemin çiçekleri, hepsi ayrı bir renk, ayrı bir koku benim için.
Ya.
Ee, onları kendi rengiyle, kendi kokusuyla, kendi özellikleriyle var etmenin çabasında olan bir okul olsun istiyorum. Başka bir şeye dönüştürmek değil, var olan potansiyellerini, özelliklerini değerlendirmek, farkındalığını sağlamak.
Çok güzel.
Bazen kendi çocuğumuz olduğu zaman bile onun kendine has özelliklerini fark etmeyebiliyoruz. Ama okula geldiği zaman bir öğretmen çocuğun farklı özelliklerini, kendine özgü özelliklerini keşfedebiliyor.
Tabii.
Aslında bir keşif yolculuğu, kendisini bulma yolculuğu bence okul öncesi.
Değil mi?
E tabii yıllar öncesinde bizim kuşakta baktığımız zaman okul, ilk okul ilkokulda başlıyordu. İlk öğretmenimiz ilkokulda tanıştığımız öğretmenimizdi.
Evet.
Ama artık ilk öğretmenimiz okul öncesi öğretmeni. Yani ben kendim adıma söylüyorum. İlk öğretmenim bana ilk öğrettikleri halen hatırımda. Onun bana öğrettikleriyle halen hayatımı şekillendiriyorum.
İz bırakan öğretmenler çok kıymetli.
İz bırakan öğretmenimiz, evet, ama evet ilkokul öğretmenlerimiz de çok kıymetli öğretmenlerimiz. Hakkı onların çocuklarımız üzerindeki e, başarıları apayrıdır. Ama artık ilk öğretmen okul öncesi öğretmeni. O yüzden e, çok ciddi bir özen göstermek gerekiyor. Çocukla çok doğru bir bağ kurmak gerekiyor.
Doğru.
E, bir de biz o, otuz altı yetmiş iki ayı alıyoruz.
Hı hı.
Yani otuz altı ay demek çocuğun anne kucağından ayrılıp ilk sosyal yaşantıya girdiği yerdir okul öncesi.
Evet. Üç yaş hakikaten çok.
Bu çok önemli bir yer. Yani bir sıcacık bir kucaktan ayrılıyorsunuz, ilk sosyal <laughs> hayatınıza karışıyorsunuz.
Sosyal ağ. Evet ya.
Orada karşılanma biçimi, kurduğu bağ, sorumluluğumuz çok yüksek.
Sorumluluğumuz çok fazla.
Hatta bir velimin bir cümlesini size söyleyeyim. Biz özel okuluz. Ee, biz dedi size paramızı değil canımızı emanet ediyoruz hocam dedi.
Ya.
Bu çok önemli bir cümle benim için.
Evet.
Ee, tabii ki en önemli şey ilk önce onların güvenliği.
Hı hı.
Güvenliği dediğimiz zaman da sadece fiziksel güvenlik akla gelmesin. Ee, onların psikolojik güvenliği, duygusal güvenliği, e, şiddetin bir sürü çeşidi var.
Kesinlikle.
Yani e, o yüzden kazanın da çeşidi var. Yani kazayla söylenen sözcükler dahi çocuklarda iz bırakabilir.
Tabii.
O yüzden bu konuda çok nitelikli bir ekiple çalışıyoruz. Çocukla kurduğu bağ, e, yaptığı işi özenle, sevgiyle.
Hı hı.
Evet, bazen e, çok iyi okullarda eğitim almış olabiliyoruz. Ama biraz da benim için öğretmenlik karakterdir.
Tabii.
Yani evet, aynen öyle.
Bireysel yaklaşmak çocuklara, evet.
Karakterinizin de buna uygun olması lazım. Çocuğu sevmeniz lazım. Ben şöyle bir ekiple çalışıyorum.
Hı hı.
Hepsi çocuk seviyor.
Çok güzel bir şey.
Yani bu çok önemli bir şey. Hepimiz çocuk seviyoruz yani. Çocuk gözümüzün içine baktığı zaman değerli olduğunu ve sevildiğini hissedebiliyor mu? Bu çok önemli bizim için. Evet, öğretmek çok önemli bir şey ama artık öğretmek çok zor bir iş değil çağımızda.
Hı hı.
Her şeye çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz, öğrenebiliyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Bu artık okul öncesi yaşa bile indi. Kendi başına artık bazı şeyleri keşfedebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Yani şimdi uzman ekip hakikaten çok önemli.
Yani.
Ama aynı zamanda da bir e, danışmanlık
Evet.
Evet, evet,
çerçevesiyle de siz bu işi senkronize yürütüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ne kadar güzel.
evet,
Hocam biraz da sizi tanıyalım.
Tabii ki de adım Şennur Tanca Dut.
<laughs> Sağ olun.
Ee, yirmi dört yıllık kadar bir eğitim öğretim geçmişine sahibim. Türkiye'de bulunan birçok zincir okulda gerek öğretmenlik gerekse yöneticilik yaptık. Fakat artık e, emekli olduktan sonra artık dedik ki biz burada bu işi bırakmayalım. Halde hazırda birçok şeyi öğrendik. E, başkalarına yardımcı olalım istedik diye.
Çok güzel.
E, arkadaşlarımla beraber Excellenta Eğitim Danışmanlığı şirketini kurduk. E, ihtiyacı olanlara İngilizce ve kurumsal danışmanlık olarak destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Ay ne kadar güzel. Çocuk eğitimi hakikaten tabii ki bahsettik ya, anne kucağından çıkıp sosyalleşiyor
evet.
Evet.
bu çocuk.
Evet.
Ee, Yemeğini kendi yemeyi öğreniyor. Şimdi ebeveynler olarak biz öyle bir şeyiz ki aman çocuğum üstünü dökersin ben yedireyim. Al sen e, tuvaleti kullanma ben yardımcı olayım.
Hı hı.
Sürekli yanında bir destekle. Ama burada çocuk aslında özgüvenini sağlamış oluyorsunuz siz baktığınız zaman.
Evet.
E, şimdi bir de işin akademik kısmı da var. E, bu çocuk oyunla, eğitimle de değil mi? Bir şeyler de öğreniyor ve yabancı dil üstüne eklenmesi çok daha güzel bir başarı bence.
Evet, yurdumuzun aslında en büyük kanayan yarasıdır yabancı dil.
Hı hı.
Evet, var olan var, yapılıyor. Fakat nitelikli yapılması önemli artık.
Evet.
Çünkü seviye epey bir yükseldi. Biz de Umut Anaokulu'na birazcık daha profesyonelce yaklaşarak K on iki seviyesinde uluslararası standartlarda İngilizce eğitim ve öğretimine başlamış durumdayız.
Ay çok güzel.
Hı hı.
Ee, şu anda haftada üç saat gidiyoruz. Fakat önümüzdeki yıl, e, ortalama haftada yirmi saat olarak eğitim öğretimimize devam edeceğiz.
Oo, tam zamanlı.
Evet, haftada tam zamanlı haftada her gün dört saat, haftada topyekün yirmi saat olarak yine K on iki seviyesinde tabii ki de, e, İngilizce eğitim ve öğretimimize devam edeceğiz.
Evet, tam zaman.
Çok güzel. Peki burada çocuklarla e, iletişim nasıl sağlanıyor? Nasıl karşılıyorlar?
Şimdi onlar zaten bu konuda çok hevesliler. E, farklı geliyor onlara. Bizim yaptığımız sadece duysal olarak tabii şu anda henüz bir alfabetik olayına girmiyoruz. E, gerek kitaplarla, e, gerekirse oyunla, e,
Hı hı. Müzikle, şarkıyla, her şeyle dikkatini çekmiş olunuyor zaten, değil mi?
tabii, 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 tabii.
Hı hı.
Her türlü şekilde zaten programlarımız saati hazır hazırlanır, öğretmenlere sunulur. E, İngilizce ekip tarafı zaten haftada bir öğretmenleriyle toplantılarını yapar, gerekli değerlendirmeleri yaparız.
Süper.
Velilerle dönüşümlü olarak İngilizce hakkında bir online toplantı yaparız. Arz taleplerini alırız.
Aa, çok iyi.
Biz arz taleplerimizi dile getiririz. Bu şekilde gayet sağlıklı bir süreç yönetiyoruz biz Umut Anaokulu olarak.
Çok güzel. Hocam velilerden talepler nasıl geliyor? Geri dönüşler nasıl bununla ilgili?
Velilerden aslında çok büyük talepler gelmiyor. Onlar ne yaptığımızın farkındalar. Biz daha çok ne yapacağımızı anlatıyoruz onlara. Çünkü onlar da bu konuya yeniler. Ee, çocukların öğrenip öğrenemeyeceği konusunda, e, biraz çelişkililer tabii ama bizim uzman kadromuz zaten bu yaş grubuyla yıllardan beri çalıştığı için gerek dijital platform olsun, gerek kitaplar olsun, gerek materyaller olsun.
Evet.
Biz her türlü şeye hazırlıklıyız zaten.
Değil mi? Ya bir de bu zamanın çocukları cidden çok şanslı.
Evet.
Bizler belki öyle bir
Kesinlikle.
Evet.
şansta değildik. Hani kimimiz çok e, anaokuluna başlamadan dediğiniz gibi direkt ilkokula geçtik.
İmkanı yoktu. Hı hı.
E, peki sizce hocam okul öncesi eğitim öğretmenliği yeterince tanıtımı yapılıyor mu?
Buyurun.
Yani halk bu konuda bilgi sahibi mi?
Yeterince tabii ki de tanıtımı yapılmıyor. Şöyle söyleyelim, e, aslında anaokulunu daha çok eğitim olarak görmüyor birçok velimiz. Anaokulunu işte annenin çalıştığı, çocuğu daha çok bırakabileceği, gözü arkada kalmayacağı yer olarak görüyor.
Evet,
Fakat anaokulu öyle bir yer ki, e, çocuğunu kendini keşfettiği ilk yerdir orası. Bu çok önemli.
doğru.
O yüzden anaokulu ihtiyaç olarak değil, gerçekten zorunluluk olarak algılanmalı ülkemizde. Ama bu ne yazık ki şu anda henüz yok. Yani çalışan ebeveynler daha çok çocuğunu rahat, e, mutlu ve huzurlu bir ortamda bırakabilmek adına gönderiyorlar.
Evet.
E, ama olayın perde arkası çok daha farklı tabii.
Tabii, tabii.
Şimdi oraya bir şey katmak istiyorum Ezgi Hanım. Şimdi ağaç yaş iken eğilir.
Değil mi? O atasözü çok kıymetli.
Evet. Şimdi hem öyle hem de şöyle bir şey. Ağaç iken, ağaç yaş iken eğilir dediğimiz yaş aslında sıfır altı yaş. Biz biraz geçsin öğretiriz. Biz biraz geçsin öğrenir gibi düşünüyoruz. Ama ağaç yaşken eğmediğimiz için biraz o yaşları geçtikten sonra o ağacı kırıyoruz biz.
Ya.
Yani o yüzden e, okul öncesi yaşa en büyük özen gösterilmesi evredir. Çocuğun hem nöro gelişimi için, hem fiziksel gelişimi için, hem sosyal gelişimi için, özellikle de zamanımızın en büyük sorunu sosyal gelişim.
Tabii. Evet, evet, evet. Şimdi çocuklarda en büyük sıkıntı mesela neyi tespit ediyorsunuz hocam?
Yani evet. En büyük sıkıntımız yine hepimizin gündemi olan, <laughs> ülkemizin gündemi, okulumuzun gündemi, bütün annelerimizin bildiği ekran maruziyeti tabii ki.
Hepimizin bildiği. <laughs> Ya evet.
Yani özellikle buradan ben tüm ailelere söylüyorum, özellikle sıfır üç yaşı kesinlikle ekrana maruz bırakmayalım.
Hı hı.
Yani evet, hayat, çocuk büyütmek çok zor, çok zaman alan, çok enerji isteyen bir durum ama yani biz bir nesil yetiştiriyoruz, bir çocuk yetiştiriyoruz.
Evet. Tabii. Hı hı.
Yarın kendi başına kalabilecek bir birey haline gelecek.
Tabii.
Ama bu yaş aralıkları çok önemli. O yaşta kişilikleri şekillenir. Ee, e, özellikleri, kendi özelliklerinin farkına vardığımız yaşlar onlar. Onları es geçmeyelim ekranda. Ekran onların hepsini yok eden bir yer.
Ya da verirken hocam değil mi?
Kesinlikle.
Kontrollü serbestlik vermek gerekiyor.
Tabii. Yani tamamen elinden almak da doğru bir yaklaşım
Yani evet, evet.
Evet, değil.
Birazcık daha
değil diyorlar.
Ama şimdi burada
kontrollü serbestlik olması gerekiyor.
Evet.
bahsettiğimiz yaş sıfır üç yaş. sıfır üçte kontrollü de vermeye gerek.
Hı hı.
Yani sıfır üçte kesinlikle ekran yok yani.
Hı hı.
Nöro gelişimini en iyi sağlayabileceği süreç sıfır üç yaştır. O yüzden sıfır üçte ekran maruziyetini neredeyse sıfır düzeyinde isteriz.
Tabii.
Oyunla, etkileşimle, ondan sonra e, kitapla, mutfaktaki eşyalarla, koltuğun üstünden takla atarak, zıplayarak büyümesi gereken bir çocuğun önüne bir tablet veya telefon verirsek bu normal e, bir hayattan soyutlanmasına, etrafının farkına varmasını engelleyen bir şey olur.
Ya.
Yani inanın çocuk yolculuk yapıyor, arka koltukta elinde cep telefon, hangi yoldan geçtiğini, yolda neler gördüğünü sorsanız hiçbir şeye cevap vermeyecek.
Hiçbir şey görmüyor. Tabii.
Bir ağacı görecek, belki bir apartmanı, bir kuleyi ya da uçan bir kuşu. Yani doğayı tanımayacak yani.
Ee, yaratıcı drama dedi bir eğitmenimizi de konuk etmiştik.
<laughs>
O da dedi ki yani çocuklar bu şekilde asosyal yetişiyor. Yani çıktığı zaman hiçbir şekilde cümle kuramıyor, arkadaşla iletişim kuramıyor.
Ya sosyal, evet, sosyal gelişim. Aynen.
Yanındaki arkadaşıyla gittiği zaman bile ortak yine paydada buluşuyorlar.
Evet.
Birlikte oyun kuruyorlar.
Evet.
Telefonla yine iletişim sağlanıyor.
Evet.
Yani biz bunun önüne tabii ki artık geçemeyeceğiz.
Hı hı.
Günümüzün çağı artık maalesef bunu gösteriyor. Ama nedir? Ebeveynlerin bu konuda bilinçlenmesi. Hani çok fazla maruz bırakmamak. Değilse dikkat dağınıklığı karşımıza çıkan en büyük etkenlerden bir tanesi.
Hı hı. Kendini ifade edememe, evet.
Evet.
En büyük sıkıntılardan birisi de o, kendilerini ifade edemiyorlar.
Yani sıfır üçte maruz kalmış çocuklar e, incelendiği zaman ort-, e, otizm belirtileri gösterebilecek düzeye geliyor.
Evet.
Yani aslında değil çocuk ama evet, evet aslında çocuk otizmli olarak dünyaya gelmiyor ama sıfır üçte yoğun düzeyde ekran maruziyeti söz konusu olduğu zaman sosyal gelişimi gerilemeye başlar, dil gelişimi gerilemeye başlar, küçük kas motor becerileri gerilemeye başlar derken bir bakarsınız ki konuşma yaşı gelmiş, okula başlama yaşı gelmiş ama hiçbir beceriye sahip değil.
Doğru. Tabii bir özel eğitim olarak da yorumlarınız. Hı hı.
Neden?
Tabii.
Ekran maruziyeti. Yani bütün sebebi bu.
Tabii.
O yüzden bu konuda çok dikkatli olmaları tüm velilere en çok önerdiğimiz şey.
Kesinlikle.
Uzun yıllardır da özel eğitimde olduğum için velilerime özellikle bu konuda tavsiyelerde bulunuyorum.
Hı hı.
Şimdi gelen çocuklarımızın da farklılıkları ile ilgili bir konu gör-, söylemiştim. Şimdi farklılıklar bizim en hassas, en dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Farklılık derken sadece özel çocuklardan bahsetmiyoruz. Bireysel farklılıklarımız var.
Evet.
Yani mesela kendinin kişilik özellikleri var çocuğun. Diğer arkadaşın o kişilik özelliğine karşı saygı duyması, renk seçimlerine saygı duyması, seçtiği oyuna saygı duyması, paylaşmayı öğrenmesi.
Doğru.
Yani anaokulları artık okulun, e, öğrenmenin en temel noktası.
Tabii.
Öğrenmenin başladığı nokta. İhmal edeceğimiz, e, yok sayacağımız bir yer değil. Tam tersi çok önemli, özenle, dikkatle yapmamız gereken bir iş bu.
Evet. Mesela bu işte hocam, sözünüzü kestim.
Hı, estağfurullah, buyurun.
Şimdi örneklerle de anlatmak istiyorum izleyicilerimize de geçmesi adına.
Hı.
Şimdi böyle mesela eğitim verdiğinizde çocuklarla birebir böyle iletişime geçtiğiniz zaman sizin böyle dikkatinizi çeken spesifik bir şey oldu mu? Aranızda geçen o diyaloglarda mesela öğrettiğiniz bir şeyde geri dönüşüm karşılığında ne yaşadınız mesela? Bunu çok merak ediyorum. Ee, bir velimizle görüşmüştüm. İşte uzay bilimle ilgili işte dünyayı anlatıyoruz falan, astronot dedi. Evde gittiğimde çocuğum bana astronotu anlatmaya çalıştı.
Hı hı.
Uzayı falan söyledi dedi. Tabii çocukların şu an çok renkli bir dünyası var.
Evet.
Baktığınız zaman şimdi sizden öğrendiği her şeyi eve anlatıyor çocuklar.
Hı hı.
Fotokopi çünkü.
Hepsini, hepsini
Evet.
Hani böyle bir diyaloğunuz oldu mu?
evet.
Onu çok merak ettim.
Evet. Şimdi biz uzun yıllardır meslekte olduğumuz için bu deneyimler bizde çok fazla.
Evet.
Hatta bir gün ilkokula başlamış bir öğrencimin ilkokul kapısında karşılaşıyoruz. Böyle tesadüf eseri yıllar önce e, okul öncesi sınıfımdaydı. Dedi ki öğretmenim dedi, ben dedi İstiklal Marşı yarışmasında birinci oldum dedi.
Ya aferin.
Yaşasın dedim. Harikasın. Seni tebrik ediyorum. Bravo. Ondan sonra ama öğretmenim dedi, biliyor musunuz dedi, sizin sayenizde oldu dedi. O ilkokul öğrencisi bu cümleyi kuruyor.
Ne kadar güzel.
Yani yani ya onun kendi özellikleri onlar aslında, onun kendi başarısı ama yani sen bana bir yerde dokundun diyor.
O işlemek çok güzel.
Evet, sen bir yerde bunu bana işledin diyor. Bunu söylüyor. Bu en büyük haz, en büyük gurur bunlar zaten.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani e, Atatürk'ün düşünceleri yolunda ilerleyen çocuklar ve nesiller yetiştirmek de bizim için çok büyük bir görevdir, zorlu bir görevdir.
Tabii.
Onu da en iyi şekilde e,
Temel eğitimde bunları da vermek çocuklarımıza çok kıymetli.
vermek çok önemli, evet.
Evet.
Tabii hocam sizin de o konuda hakikaten danışmanlık deneyimleriniz, çocuklara buradaki yansıması da hakikaten çok iyi.
Evet.
Velilerdeki böyle gözlemler tabii ki nasıl?
Şimdi şöyle, biz aslında daha çok velilerle iletişime geçmiyoruz. Ben daha çok yönetim kadrosuyla birlikte çalışıyorum.
Hı hı.
Onlarla birlikte paslaşıyoruz ama bildiğim kadarıyla dönütler gayet güzel. Çünkü bu çok fazla yapılmayan bir şey.
Süper.
Özellikle de küçük yaş grubu için danışmanlık.
Hı hı.
E, kendilerinden böyle bir teklif geldiği zaman biz seve seve kabul ettik tabii ki de. E,
Ne güzel.
Hı hı.
bizim de evet pastada bir payımız olsun istedik. Biz zaten e, gayet keyifli gidiyoruz şu anda ama dediğim gibi velilerle çok iç içe değilim. Ben daha çok idari kadroyla çalışıyorum.
Tabii. Peki burada, e, hem izleyenlerimize hem de velilerimize, ebeveynlerimize nasıl bir mesaj vermek istersiniz efendim?
Evet. Ee, şimdi şöyle, e, anaokulu gerçekten çok önemli. Çocuğun e, kendini keşfettiği ilk yerdir anaokulu. Bu yüzden ihtiyaç olarak e, bakılmamaları gerekiyor. Gerçekten zaruri olarak bakılması gerekiyor. Çünkü ev bir noktadan sonra yetmeyecek çocuklara.
Evet.
Yani bir baba anne, bir anneanne ya da bir anne, e, özellikle üç yaşından sonra öğretmenim de bilir, e, ev yetmemeye başlıyor.
Tabii.
Sosyalleşme yok. E, dolayısıyla anaokulları bunların hepsini kapsayan bir şey. Çoğu sosyalleşiyor, etkinlik yapıyor, kesiyor, biçiyor, aktivitelere katılıyor, yabancı dil öğreniyor ki en önemli noktalardan bir tanesi bu. E, bunu siz evde veremezsiniz. O yüzden küçük yaş grubunu özellikle anaokullarını tavsiye ediyoruz.
Tabii. Mesela böyle yetişkinler, ebeveynlerle beraber yürütebileceği ödev neticesinde böyle projeler paylaşıyor musunuz? İlerleyen zamanlarda da olacak mı?
Şimdi olacaktır ama şu anda yaş grubumuz çok küçük e, ve daha yeni yeni adımlarla başladık ama ilerleyen zamanlarda tabii ki de projelerimiz mevcut velilerimizle.
Evet. Ya. Evet. O ailelerde katılım olunca daha keyifli oluyor çünkü, değil
Evet.
Evet, aileler çok istekli oluyor genelde, doğrudur.
mi? <laughs> Evet. Efendim bununla ilgili sizin söylemek istedikleriniz var mı? Okul öncesi eğitimin önemini hep vurguluyoruz zaten ama, e, Umut Anaokulu'nu seçmelerindeki sebep sizce ne olmalı?
Evet. Yani ben kendi çocuğumu nasıl gönül rahatlığıyla bir yere emanet etmek istiyorsam aynı hassasiyetle de bu okulu hayata geçirdim.
Evet.
Ee, çünkü çok kıymetlidir bir insanın gönül rahatlığıyla okula çocuğunu bırakması en e, önemli şeydir. Ee, o yüzden e, yani korkmadan gülüp rahatça oynayabilecekleri güzel bir ortam sağladım onlara. Bir anne olarak kendi çocuğumu da aynı şekilde okulda büyütüyorum.
Çok güzel.
İkinci çocuğum da okulda.
Ay Allah bağışlasın. Ne kadar güzel bir.
Amin. Teşekkür ederim. Evet. Ee, o yüzden e, yani okulumuzu gelip görmelerini Yani misafir olmalarını isteriz.
Tabii.
Yeni başladık. Çok güzel de ilerliyoruz.
Ne kadar güzel. Evet, bizler de gezdik. Hakikaten çok, e, kıymetli, özenle hazırlanmıştı.
Evet, evet. Çok büyük emeklerle yaptık.
Çocuklarımızın da o konuda konforlu zamanı için. Yani biz de bir çalışan anne olarak, e, kızımı on sekiz aylıkken o zaman sıfır yaş grubunun, e, alabileceği bir kurumla anlaşmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten çok zordu.
Evet,
Yani o çocuğun anneyle olan o iletişim, o bağı hep böyle artık kaçarak gidiyorduk yanından falan diye ama aslında orada çocuğun bir şeyler öğrenmesinin de iyi hani bakılacağına emin olmak
evet.
Evet.
lazımdı.
Çünkü en kıymetlinizi bırakıyorsunuz okula.
Evet. Doğru. Okul öncesi çok kıymetli bir, e, eğitim süreci.
Yani evladınız. Evet. Hı hı.
Sizler de bu konuda çok ciddi emekler veriyorsunuz.
Evet.
Emeklerinize sağlık. Güner Hocam, sizden alalım son sözleri.
Teşekkür ederiz. Son sözüm benim Atatürk'ün öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Biz yeni eserler yapmaya devam edeceğiz. Yeni eserler yazmaya devam edeceğiz.
Çok güzel.
Çocuklarımızın üzerine imzalarımızı atarak. Bizim görevimiz bu. Çocuk yetiştirmek, çocuk büyütmek, sağlıklı gelecek bir nesil yetiştirmek.
Evet.
Bunda katkımız ve etkimiz çok büyük.
Hı hı.
Sorumluluğumuz çok büyük. Bunu ciddiyetle yapmak çok önemli bir şey, bir iş. Ee, dediğim gibi başından beri söyledim. Bu sadece bir iş değil, aynı zamanda bir karakter meselesi öğretmenlik. Biz işimizi severek, gönülle yapıyoruz.
Tabii.
Çocuk gözümün içine baktığı zaman sevildiğini bilecek, o bağı kuracak.
Ne kadar güzel.
Yani evet, belki bir bilirsiniz okullarda oryantasyon sürecimiz oluyor. Ee, ben Umut Anaokulu'nda çok kısa bir oryantasyon süreci geçirdim. Bu da nitelikli bir ekiple olduğunu çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Ee, hepimizin e, ortak e, ortak şeyi çocuklar. Onların iyi olması, sağlıklı ve güven içinde büyümesi.
Çok iyi.
E, ama bu bağı kurmak en temel görevlerimizden bir tanesi. O yüzden biz yeni eserler e, üretmeye, onlar üzerinde e, yeni imzalar atmaya devam edeceğiz.
Hı.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk sizleri ağırladığımızda. Umut ediyorum ilerleyen dönemde içerisinde de tekrar bir araya geliriz. Yine böyle bilgilerinizi bize aktarın.
Biz çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Hı. Aynen.
<laughs> Rica ederim.
Evet.
Ne demek.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizinle çok keyifli bir söyleşi oldu. Biz
Hı hı.
Ya evet.
teşekkür ederiz Ezgi Hanım.
Hı.
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, eğitimle ilgili güzel bir program sunduk. E, farkındalıklar olmuştur umarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.